Time you listen to a professional. Land there.
Hadi şöyle bir yere gidelim.
Yarım saat düşündüm yazdım.
Biraz sakin başlayalım.
Yusuf.
<chuckles> Ender diyor ki yarım saat düşündüm yazdım bir baktım engellendin diyor.
Ya
<laughs>
Ulan Ender.
Ender, hayat bazen böyledir işte. Sen uğraşırsın, banı yersin şak diye.
Ulan Ender. <chuckles>
O zaman muhalefetin başına Yusuf'u alıyoruz.
Olur.
Olur. Yenur.
Adamların yapamadığını yapmış oyunu.
Aa, o kavga var, kavga var. Solunuza gidin.
Nerede lan?
Şu taraflarda adam var full. Hiç oraya gitmeyin. Hiç oraya gitmeyin. Gelin buraya gidelim.
Gitmiyorum. Ya ben bir tane adam vursam rahatlayacağım ha.
Bir tur ilk zaten ilk lootlar olduğu için bir tur ayrı takılınabilir ama yakın yine yani hani uçmayak.
Burada Volt var. Volt isteyen varsa.
Ben aldım ya.
Olur, ben alırım.
Adam var galiba ama no size demedi ama adam göremedim şu an. Silah sesleri geliyor.
Şunu sling'i alırız. Bunu alırız. Gidelim mi o tarafa doğru? Ne diyorsunuz? Zaten alana gitmemiz lazım.
Oh.
O taraftan geçeceğiz artık.
Ya hadi gidelim ya. Ne olacaksa olsun ya. Nedir ya?
Ya keşke hemen gelse.
Ama en fazla ölürüz be abi.
Tabii canım, dur geliyorum. Yusuf keşke hemen gelse Game Pass'e. Ben hala FIFA diyeceğim oyuna.
Abi iyi.
EAFC alışamadı.
İyi.
İsim, şey, ağzım alışmadı oyuna.
Nerede? Ömer uzaksın bir
Q attım.
Adamlar burada, adamlar burada, adamlar burada.
Allah abuk subuk bir şey attılar gene üstüme.
Tamam.
Düştü mü o?
Evet.
Nerede lan? Yukarıda. Öldü, öldü. Aha rahatladım.
Öldü mü?
Vallahi rahatladım. Vallahi rahatladım. Ömer'e bak. Loot canavarı.
Her zaman abi, her zaman.
Canavar.
Beni biliyorsun.
Bize de bir şey kalaydı be birader.
Ring kapanıyor bu arada. Yavaştan kaçalım.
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 Şu.
Nereye kaçıyoruz?
Topuk.
Alandan şeye çıkalım. Alana doğru gidelim. Gelin gelin. Şuradan çıkarız.
Oğlum alan bu tarafta.
Tamam, şu taraftan çıkarız.
Ya benim hala çok şeye ihtiyacım var ya.
Şu taraftan bir yerden çıkarız abi. Ultim hazır.
Kargalar uçtu yanımda.
Gelin abi.
Çok eksiğim var. Ömer, bir yerde loot yapmamız lazım. Özellikle çanta.
Bir alana doğru gidelim de abi, ona bakarız ya.
Twitch'te eski adını söylersek sıkıntı mı? Harbi mi lan? Allah.
Evet bu arada.
Ne diyorsun ya? Yanlış söyledim o zaman.
Çünkü lisans anlaşması abi.
Ha doğru.
Neymiş?
Ne anlaşması?
Şey ya. Normalde eskiden FIFA vardı ya, artık FIFA yok. EA FC'ye döndü o.
Ha, da.
He.
EA FC tamam, alışacağız buna da. Ne yapalım abi, yılların alışkanlığı ya.
Abi en kötü FC dersin ya.
FIFA dersek ban mı yiyoruz? FIFA deyince ban mı yiyoruz amına?
Hop kapandı şu an yayın.
İşte ihtimalim var.
Aa,
Yok değil maalesef ki.
Niye abi?
Çünkü lisans anlaşması iptal olduğu için abi.
A!
sıkıntı yaşamayalım diyorsun.
Aynen öyle. Kar SMG aldım ben abi. Hemlock isteyen varsa.
Bu ne attı lan ha? Burada bir şeyler geliyor ama. Şu Legendary gelmedi. Aleykümselam Ender.
Alana yakınız. Ender niye hava krepeyle gelmedin ya Bahadır abinin chat'e?
Aynen bir de beni trolleseydin ya.
<chuckles>
Bir de ben ban atsaydım.
Bir de buradan banlasaydım seni.
<laughs> Ömer çılgın mod ya.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Ender reklamı yaptı ha. Burada şey var.
Evet, evet. Evet, evet.
Ha, hemen alırım onu.
Kar SMG var isteyen varsa.
O var bende.
O Mete'den ulti geldi.
Lan al şunu. Bu neymiş ya? Legendary mi lan bu? Yo.
Hadi karşıya.
Aynısı zaten. Aynen karşıya geçelim abi.
Başka bir şey var mı buralarda? No.
Al abi oradan loot'unu gel.
Dağın arkası kalabalık.
Ender yazmış ki sonra Ömer hiç hoşuma gitmedi ban yemek, kocaman engellendin yazıyor ekranda.
Tamam. Dağın arkasına kalma.
<chuckles> Harbi mi?
Evet, gerçekten öyle abi
<laughs>
Yayını
bu arada.
Üf.
izleyemiyor musun engellenince?
İzleyemiyor. Hayır.
Hadi ya.
Harbi mi?
İzleyemiyor. Eskiden izleyebiliyorlardı, artık izleyemiyorlar abi.
Hazal ablan şeye gitti. Annesine babasına gitti.
Gel gel Ömer yukarı gel.
Tamam geleceğim geleceğim. Şurada şey var.
Yeğeni var orada da.
Assault supply var abi orada.
Millet buradan gelecek.
Bak Ender'e bak işte, reklamcı ya. Adam reklamcı olacakmış. Evet arkadaşlar, Twitch'te aboneliklerde %25 indirim var.
Bu kaçtan net bir takım gelecek. Bence pusalım.
Sizler de ulan bir anons yaptırmadım be.
Hayır abi pusma pusma. Pardon.
<chuckles>
Sizler de para vererek ban yemek isterseniz gelebilirsiniz buraya.
<chuckles>
<chuckles>
Biz de <laughs> abone olanlara ban atıyoruz.
Buradan var ya. <chuckles> Bahadır abi net burada kal. Arabanın arkasında kal.
Kalayım mı?
Gelecek bak.
Tamam.
Net bence gelir ya bir ekip.
Buradan bile gelebilirler bu arada.
O arkası kabak gibi yani.
Bahadır abi bir Q.
Aa burada burada burada.
Geldi mi? Basalım.
Aa. Bak şurada kutulan orada.
Ha gördüm.
Geliyor buraya, geliyor.
Aa geliyor manyak. Tek mi o? Bas bas
Değil.
Evet tek.
bas bas bas. İple iple bas bas.
Tek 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 tek.
Basıyoruz hemen. Aşağıda.
Aşağıda.
Oy bir Q attım. Aa atamamışım. Ah be my bad.
Nerede lan bu?
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Ulti atayım mı? Gerek var mı?
Atma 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 atma.
Tamam. Ay, az daha basıyordum ha. Yusuf gel gel. Bankını al gel.
Mete manyak aşağı atladı ya.
Oğlum öldüreceğiz dedik amına.
Nereye gitti lan bu herif?
Kaçıyor. Topukladı. Fena topukladı var ya.
Q attım.
Yalnız alandan çıkıyoruz, alandan çıkıyoruz, alandan çıkıyoruz. Alan gelecek her türlü.
Tamam. Q attım.
Ya aynen. Kurşu.
Göremedim. Ananı aşağı düştüm.
Sıkıntı yok.
Aşağı düştü.
Alanda kal.
Ha. Lan nerede bu? Ha?
Nereden gelecek o?
Ya gelecek ya ölecek abi.
Yukarıya.
Bence gebersin pezevenk.
Tamam o zaman gidelim hadi biz de.
Yo yine hala yakınız.
Yukarıya devam.
O buradan gelmek zorunda değil mi ya?
Q attım. No hostile istedi. Tamam. Şu anda no hostile. Şimdi
O diğer taraftan çıktı muhtemelen ya.
ya biz olsak ölmüştük ha. Birisi bize bassa böyle 3 kişi ölmüştük yemin ediyorum.
Net ya net.
Abi net ölmüştük bu arada. Bu doğru.
Millet var ya deli gibi CS'ye giriyor şu anda.
Ya Ender önce diyorsun ki abi seni izlerken harbi çok keyif alıyorum diyorsun.
Doğru.
Sonra gidiyorsun diyorsun ki ben biraz Valo gireyim. Abi böyle bir ikiyüzlülük yani.
<chuckles>
Gerçekten inanılmazsın ya.
Ender kal yayında, boş ver Valo'yu. Ne yapacağım? Valo mu kurtaracak seni? Gel bizi izle ya. Ender sevmemişti değil mi şeyi? Apex'i.
Evet.
Bu ne ya? Bu sol al basayım bakayım ne olacak?
Onu keşke burada basmasaydın.
Ne ki bu amına koyayım?
Kanka o neye yarıyor biliyor musun? Alan eğer gelirse bunu bastığın zaman alandan damage yemiyorsun.
Şuradan yukarıya şey attılar.
Ha.
İşaretledim.
Tamam. Git abi oraya. Git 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 git.
Bas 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 bas. Solumuz var mı?
Valo nedir ya? Adam gören var mı? Ben yukarıdan bakacağım bir. Easy peasy. Aha.
Ne Mete ultimi attı, alırım bir dal.
Al al.
Nereye attılar? Hayır, kaçırdım. İyi.
<chuckles>
Yetişemedim. Şunu alayım bari. İlla.
Abi abi.
İlla bir şey alacağım ya.
Uçak geldi. Uçak birini getirdi herhalde.
Hemen git.
O diğer tarafta. O ona şey yapamayız. Ona gidemeyiz abi. Ölürüz orada.
Ender için radyo yayını yapalım ya.
Gel aşağı. Alana doğru gidelim mi?
Ben geliyorum hemen. Bir bok çıkmadı, geldim. Sadece Ender'e özel istek parçayla.
<clears throat>
Hadi benim en çok sevdiğim şeyi yapalım.
Ne yapalım?
Crafting.
<chuckles>
Mete, özellikle Mete de çok sever.
Bayılırım, bayılırım, bayılırım.
Özellikle de kurşunu yoksa.
Tabii ki, tabii ki.
Evet Yusuf'u, senin böyle bir özelliğin var kral. Beni bir zora sokacaksın illa. Okusam dert, okumasam dert.
<chuckles>
Q'ladım.
Easy peasy.
Bak şuraya bir şey attı.
Çanta yok bugün. Bat.
Şuraya bir tane şey attı bak, enemy direction diye. Karga attı oraya bir şey.
Aha. Tamam orada şey var işte. Orada düşman var abi demek ki. Oradan gelecekler.
Çanta yapamıyoruz mu ya? Vay. Başka bir şey yapabiliyor mu? Dipçik yapalım ya. İltifat ederim oyundaki çara Hazal abla der Bahadır sen bana bu kadın.
Dipçik.
Aynen öyle.
Geldiler geldiler geldiler.
Nerede?
Neredeler?
Ananı bir şey atıyor bu. Bir şey atıyor bu.
Ulti atıyor, ulti atıyor.
Eve çıksana, eve gir.
İşaretledim. Birini bayılttım, birini aldım. Allah arkamda var. Arkamda da biri var, bombalıyor beni.
Sen orada dur, sana giremez.
Ananı avradını. Biri beni fena bombaladı. Aa dibimde dibimde.
Gel abi gel gel gel.
Bahadır abi içeriye.
Gir eve.
Girdim.
Alt kapıya dikkat.
Ananı gene bir şey attılar bunlar ya.
Bu ne lan?
Sıkıştık.
Bu ne oğlum?
Çok bir sıkıştık. Ne oluyor lan?
Ben de bir şeyler atayım dedim onlara karşı.
Ha, Heat shield attın. Güzel. Ben birini bayılttım ama. Kesin kalkmıştır o. Ay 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 ay. Ne oluyor lan? Kar ananı bom.
Ay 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 bomba bomba geldi ananı avradını.
Allah.
Gel gel çık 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 çık.
Oğlum oy.
Çık abi çık. Ne oluyoruz ya? Aa burada. Lan bayıl.
Evde.
Birini aldım. Finisher atıyorum.
Ne oluyor?
Ben birine finisher çaktım, ölüyorum galiba. Yok. Onu da aldım. Onu da aldım. Ya da asist yaptım bilmiyorum.
Bir tane daha vardı.
Bir şeyler oluyor şu an. Bu el güzel.
Abi artık gidelim. Alan gelecek çünkü.
Geldi geldi alan geldi.
Geldi. Ulan loot yapamadık ya adamla. O kadar adam vurduk.
Ultim sağ olsun.
Aa adam var.
Adam var adam. Bu yerde adam var. Ananı avradını ya.
Nerede adam? Nerede adam?
Yukarıda yukarıda şurada.
Sağda. Benim orada.
Aa bu şey var bunun. Hologramı var galiba.
Aldım aldım onu aldım.
Shield'im yok ya.
30-30 da iyiymiş ha. Var mı başka bir adam burada? Bu el bir şeyler oluyor ya. Değil mi çocuklar? Sanki iyi gibi.
Aktı maşallah.
Oluyor oluyor.
Ben hiç oynamadım ha. Size harbiden helal olsun.
Burada 2 2 4 var. Ben weapon supply bin'e gidiyorum abi.
Tamam. Vallahi fatality matality ne bulursak attık ya. Bunu alabiliyor muyuz? Oo, güzel.
Shield yok mu ya?
Gel burada bat var.
Orada bir şeyler oluyor galiba Ömer.
Nerede oluyor abi?
O taraflarda bir yerde ses duydum sanki de.
Tamam. Alanda kalın abi. Alanda kalın.
Q atıyorum. Yakında yok galiba. Bana böyle ulti atılacak zaman bulursa söyleyin. Ben bunun ultisi ne zaman kullanacağını çok bilmiyorum.
Abi adamların olduğu yerde direkt ultini bas.
Bu ulti atınca peki
Q'yu attın. Adam gördün mü? Ultiyi bas abi.
ulti atınca
Ben bile basıyorum adam
Hızlanıyorsun çünkü.
silah kullanabiliyor muyuz?
görür görmez.
Evet kullanabiliyorsun.
Tamam bak, ağaç kavuğunda ben pusuyorum kral.
Pus pus, biz de buradayız. Alandayız bayağı. Aa, niye bastık lan bunu?
Olsun olsun, benim cana ihtiyacım vardı. İyi oldu.
Kaç takım kaldı? 3 squad. Yani iki bizden, bizim dışımızda 2 tane.
Bahadır abi şey yapıyor. Ultisini basınca adamı direkt kırmızı işaretliyor. Diğer alanlar beyaz kalıyor.
Aha dur. Geldiler galiba.
Geldi. Solda.
Tamam ben bomba attım.
Bombam yok ya.
Ben bomba attım.
Yakın yakın yakın.
Geliyor. Adana. Öl lan. Aldık onları.
Bekle, benim can yok. Bende can yok.
Tamam.
Bilin bakalım kim new kim kill leader abi.
Oo, bunun kırmızı zırhı varmış. Kim killidir? Ana.
Ananı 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 ananı
Ananı.
Allah.
ananı.
Bu da arkamızdalar.
Ben tavukta kaldım ya. Tavukta sıkıştım.
Eyvah.
Şurada.
Vallahi ağaç kabuğunda sıkıştım şu an.
Ananı avradını, yanıyor. Yanıyor.
Bekle, birlikte kalalım. Ömer çok öndesin. Biz arkanda değiliz oğlum yine.
Farkındayım farkındayım farkındayım.
Ulti attım. Hiç vuramadım.
Oha. Burada adam.
Gelsene buraya Ömer.
Adam low, adam low, adam low.
Ölmedi pezevenk ya. Evet be, aldık be, aldım be.
İşte bu kadar be. İşte bu kadar be.
Ay!
<laughs> Yes, emotumu da attım. Tozu aldım yerden, böyle ayak izin tozunu aldım.
<laughs>
You are the Apex Champions.
Aşkım geldi, win aldık be. Hemen klip.
İşte.